Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canım benim çok istiyordu, belki sizin istemiyordur da. Car Parking'de tek başımıza canlı yayın yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar görünmeyebilirim. Gideyim de şu camımı açayım ya. Bu ne böyle? İçeride daralıyor. Buradan camı açalım. Oh mis gibi. Manzaralı evde oturuyoruz oğlum. Ha, tam yoruldum aga ya. Yanımda tabii kola var. Yani kolasız da canlı yayın olmaz de demedik. Niye öyle? Arkadaşlar oyun kastı. Geri yapıyorsunuz. Geri oyuna giriyorsunuz. Arkadaşlar. Evet. Tümünü kapat diyeceğim de. Yok aga ya, ben kendimi şunu istiyorum. Oyun çok kötü kastı arkadaşlar. Oyun çok kötü kastı. Yok, oyun kasıyor arkadaşlar. Car Parking tabii kasmazsa olmaz. Arkadaşlar bu, be, bu videoya yüz elli like gelirse P U B G oynayacağım. Gördünüz zaten P U B G'yi de. Oyun şimdi açılıyor arkadaşlar. Ne la? Bak bak. Bak bak ben bak. Bak ben bak görüyor. Bak benim. Bak. Bak ben. Bak görüyor musun ben? Bak. Bak. <laughs> Arkadaşlar fotoğraflarımı da videonun sonunda size göstereceğim. Arkadaşlar bu oyun açılana kadar ben bir tuvalete gidip gelebilir miyim arkadaşlar? Tabii abi. Gidebilirsin. Teşekkür ederim arkadaşlar. Geldim G S Icardi ailesi. Tabii ki Icardi bizden gitti ama olsun. Birazdan. Bu videoyu paylaştıktan sonra adımı değiştireceğim zaten. <clears throat> Hadi başlayalım canlı yayınımıza. Önce evimize gidelim arkadaşlar. Bu evde tek başıma aldım.
Kerem Aktürkoğlu efsane oldu. Annesi valla Kerem Aktürkoğlu. İki yaş kol kuralı. Bizi çağırır kuralı. Kimseye laf edemem kardeşim. Geçen sene on üç gol on bir asist Star Wars. Kerem Aktürkoğlu namı değer Instagram. Geçen sene on üç gol on bir asist Star Wars. Kerem Aktürkoğlu namı değer Instagram. E e e e e birazcık şeyimi küçülteyim. Arkadaşlar şu şeyi. Aslında küçültme şeyi nerede bunun? Hı. Şu araya kendimi küçücük koydum. Hadi gidelim. Bu araba niye böyle yapıyor onu da bilmiyorum. Şimdi otobana çıkacağız arkadaşlar. Buradan dümdüz mü? Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Niye ben böyle uğraşıyorum ki ne? Değil mi arkadaşlar? Buradan gir menüde oldu gitti. Hmm. Şöyle arabanın içine dışına bakacağım. Level mi yapsak? Arkadaşlar ya da az şey level yapalım. Mi yapsam? Arkadaşlar bu taktiği de size direkt göstereyim. Şöyle geliyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. Sonra da böyle yapıyorsunuz. Aha bitti. O kadar kolay mıydı la bu? Arkadaşlar. Evet. Rap demek baştan demek arkadaşlar. Replay demek no.
Bize dört K para yeter. Değil mi? Ama boğasadım. Arkadaşlar hem de size bugün arabalarımı gösterdim. Bu böyle bir tane kartalım var. Bunda daha trafiğe çıkmadım. Bunu biliyorsunuz, böyle bir tane Passat yaptım. Kendi başıma. Hiçbirini videosuz, hepsini videosuz yaptım. Burada da çizimli bir tane araba yapmıştım. Çizimi çok kolay arkadaşlar. Sadece böyle bir tane araba da yaptım. Bana transit. Arkadaşlar böyle bir tane de transitim var. Ondan sonra bir tane video paylaşmıştım ya, transit videosu arkadaşlar. Ha onu arkadaşımdan satın almıştım. bir liraya. Tabii ki de arkadaşım vermişti video çek diye. Arkadaşıma geri verdim o arabayı. O benim transitim. Ben transitimi çok beğenmiyorum yani, satasım var. Ondan abi transiti bana otuz üç K ya da otuz dört K'ya ver derseniz satarım arkadaşlar. Böyle de incimişsin dedi diye böyle bir tane arabam var. Bu da satlık arkadaşlar. Bunu da satıyorum. Buna otuz milyar istiyorum arkadaşlar. Ala, ala yirmi sekiz milyar ya. Öylesine satıyorum arkadaşlar. Burada da böyle bir Eren taksi var. Arkadaşlar bu duruyor bende. Ben Eren'e bir tane Eren diye birisinin hayatını yapmaya kararlaştırdım. Onun için bu da Erdem taksi. Bu da taksi satılık arkadaşlar. Son olarak Lada, Lada da sattık arkadaşlar. Bu arabaları isteyen alabilir. Hepsini otuz K'ya satıyorum. Hepsini. Sadece bunlar hepsi otuz K arkadaşlar. Hı hı. Arkadaşlar hepsi bir otuz K değil. Ama hepsi satlık dediğim arabaların hepsi şey. Ama arkadaşlar şu Hyundai'ya kaç para istiyorum biliyor musunuz? Nerede o araba? Şuna abi. Bu çizim arabaymış. Abi bu çizim araba diye istiyorsanız bunu size bir milyona satabilirim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir, bir milyon sadece. bir trilyon yani. bir trilyon ya da dokuz yüze satlık. İsteyen varsa alsın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size şöyle bir şey bulacağım. Şuraya giriyorsunuz. Yani buradan bana bana ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şu arabayı istiyorum arkadaşlar. Nerede o araba?
Bunu bana yüz K'ya satabilen varsa bunu bana yüz K'ya verir misiniz arkadaşlar? Bu arabayı. Ben bunu yüz K'ya alırım. Tabii siz size bağlı bir, bir şey arkadaşlar. yüz iki yüz K'ya alırım. Ya da isterseniz bedavaya da verebilirsiniz bana. Arkadaşlar onun için böyle arkadaşlar sat, satmak istiyorsanız bana araba verebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz sat. Yani arkadaşlar size satmak istediğim arabaları gösterdim. Hani siz satacaksanız böyle bir tarz arabalarınız varsa bir de şöyle bir araba arkadaşlar. Tabii bunlar canım çok istemiyor da. Bir de bana tır hediye edebilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız. Arkadaşlar. Bu arabaya kadar bana hediye edebilirsiniz istediklerinizi arkadaşlar. Hep size bağlı. Bu arabaya kadar istediğinizi hediye edebilirsiniz arkadaşlar bana. Yani arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Alım satım videosu gibi bir şey oldu ya. Anlamadım. Arkadaşlar buradaki arabaları arkadaşlar direkt bunları bana verebilirsiniz. Gördüğünüz tüm arabaları bana verebilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Bye bye.